Ulucanlar Caddesi'nde bulunan Cenabi Ahmet Paşa Camii, Kanunî Sultan Süleyman'ın vezirlerinden ve Anadolu Beylerbeyliği yaparken bin beş yüz altmış bir yılında Ankara'da vefat eden Cenabi Ahmet Paşa adına bin beş yüz altmış beş altmış altı yıllarında yapılmıştır. Kaynaklara göre bu cami Mimar Sinan'ın veya onun kalfasının eseridir. Halk arasında Yeni Cami olarak bilinen yapı tek kubbeli, kuzeydeki son cemaat yeri üç kubbeli ve minarelidir. Tamamı düzgün kesme taşla yapılmış ve Ankara'nın en güzel camilerindendir. Mermer mukarnaslı mihrap sade bir işçilik gösterir. Yine mermerden olan minberle, geometrik geçmeli mermer korkuluk, levhalarıyla dikkat çeken iki katlı müezzin mahfili de bu sade üslubu sürdürür. En önemli süsleme unsuru, kubbenin içiyle birlikte pencerelerin üzerinde görülen kalem işi bezemelerdir. Cami avlusundaki sekizgen planlı kubbeli türbe ise Cenabi Ahmet Paşa için yapılmış, mimari açıdan klasik Osmanlı türbelerinin karakteristik özelliklerini taşır. Cenabi Ahmet Paşa Türbesi'nin güneyinde bin yedi yüz elli yedi yılında Ankara'da idam edilen Azmzade İsmail Paşa'nın oğlu Esat Paşa adına yapılmış türbe bulunmaktadır. Cenabi Ahmet Paşa Camii avlusundayken yıkılan Ankara Mevlevihanesi'nin haziresinde Ankara Mevlevihanesi postnişini Şeyh Mustafa Efendi Dede'nin babası Şeyh Süleyman Efendi'nin şahideli kabri ve çok sayıda mezar bulunmaktadır.